Ya salak salak.
İyi ki dogdun bad boy. İyi ki dogdun bad boy. İyi ki dogdun, iyi ki dogdun. Alkış, bravo. Bravo Yunus. Oo, haydi bay. Oo, kafanı çektim al. Oo.
Hadi bakayım bir ye bakayım.
Ye bakayım bir. Bir ye bakayım. Parçalamadan ye.
Parçalamadan yemez.
Parçalamadan yenmiyor mu?
Ben oluyor.
Hey be.
Adam kesti. Ben
Durun oğlum. Davetliler Haydo, Yılmaz Özaydın. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Arr.
Koca bıçağla kesseydin.
Oldu o kadar. Şuraya beraber değil mi? Zaman ne kesiyor?
Sen niye kesiyorsun? Ne şöyle yani birine mi şey edeceğiz? Anlat şöyle.
Dalın oğlum.
Tamam mı? Al.
Ver lan ben baş kaşığımı.
Şunu şuraya çek.
Oğlum ya.
Şuraya çek.
Ne fotoğraf çek oğlum ya. Ye, ye, fotoğraf fotoğraf çekme. Böyle ne?